2021 Formula 1 sezonunun 6. yarışı olan Azerbaycan Grand Prix'si öncesinde ikinci antrenman seansını Red Bull pilotu Sergio Perez birinci sırada tamamladı. Bakü'de gerçekleştirilen ikinci antrenman seansındaki koşullar ilk seansa oldukça benzerdi ve iyi bir hava vardı. Seansın başlarında pek çok sürücü sert frenaj noktalarında blokaj yaşadı ve kaçış alanına girdi. Bu isimler arasında Valtteri Bottas, Lando Norris ve Sebastian Vettel gibi isimler de yer aldı. Nicolas Latifi ise seansın başlarında yolda kaldı ve kırmızı bayraklara sebep oldu. İlk seansta oldukça güçlü görünen Ferrari'de Charles Leclerc en iyi ilk sektör zamanıyla gelirken blokaj yaşadı ve bariyerlere çarparak ön kanadını kırdı. Ancak Monaco'nun pilot pite dönebildi. Zaman tablosunda ilk sıra için çekişen takımlar ise Red Bull ile Ferrari oldu. Başlangıçta Carlos Sainz ilk sıradaydı ancak sonrasında 1.42.115'lik bir derece kaydeden Sergio Perez liderliği ele geçirdi ve seansı lider tamamlamayı başardı. İlk seansın lideri Max Verstappen ikinci seansta aracın ön tarafından memnun kalmamasına rağmen takım arkadaşının sadece 0.1 saniye gerisinde ikinci oldu. Böylelikle Red Bull Cuma gününü ilk iki sırada tamamlamış oldu. Monaco'daki gibi yine güçlü görünen Ferrari performansını Bakü'ye de taşıdı. Sainz 0.128 saniye geride 3. olurken Leclerc 0.321 saniye geride 4. sırada yer aldı. İlk seansta olduğu gibi yine güçlü görünen AlphaTauri pilotu Pierre Gasly 5. olurken iyi bir seans geçiren Fernando Alonso Alpine ile 6. Alfa Romeo sürücüsü Antonio Giovinazzi ise 7. sırada kendisine yer buldu. İlk onu tamamlayan isimler McLaren'dan Lando Norris, Alpine'den Esteban Ocon ve AlphaTauri'den Yuki Tsunoda oldu. İlk seansta lider sürücülerin uzağında gözüken Mercedes için yine kafa karıştırıcı bir seans oldu. Nerede zaman kaybettiğini bilmediğini belirten Lewis Hamilton, liderin bir saniye gerisinde 11. olurken Valtteri Bottas ancak 16. olabildi.